Bizzat Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şiddetle tavsiye ettiği ölmeden ölünüzün şiire yansımasıdır bu.
Ne demek ölmeden evvel ölünüz?
Mutu ente kable mutu. Ölmeden öl. Bir sürü anlamı var. Tabi Nebi lisanıdır. Ölmeden, ölüm gelmeden hazırlık yapınız. En geniş anlamı bu. Ayrıca ölmeden ölümü yaşayarak ölümün hakikatini öğrenmeye çalışınız. Veda hutbesinde geçer, meşhur sözüdür. Efendimiz buyuruyorlar, ben gidiyorum size iki vaiz bırakıyorum. Biri konuşarak, diğeri susarak vaaz eder. Konuşarak size vaaz eden Kur'an'dır, onu dinleyiniz. Susarak size vaat eden ölümdür, onu dinleyiniz. Ölmeden ölmek ne demek? Daha hayattayken ölümün hakikatine ulaşabilmek. Ölüm ne? Batıdaki bütün büyük kafalar bu, burada yaya kaldılar. Az bir şey yaklaşanlar oldu o kadar. Ölüm ne? Ölüm karşısında bir izahı olmayan insanın aklı yok demektir. Ve ölüme karşı şu veya bu şekilde bir izah getirmeyen dünya görüşü, dünya görüşü değildir. Ölüm ne? Bunu bilmek lazım. E bakın ölüm ne? Yunus Emre'ye göre ölüm. Bir başka şiirinden, düştü önüme hubbul vatan, gidem hey dost, hey dost deyu. Anda varan kalur heman, kalam hey dost, hey dost deyu. Gele şol Azrail tuta, assı kılmaz ana ata. Binem şol ağaçtan ata, gidem hey dost, hey dost deyu. Aylar geçe yıl çevrile, üstüme kabrim devrile, ten çürüye toprak ola, tozam hey dost, hey dost deyu. Halvetlerde meşgul olam, daim açılan gül olam, dost bağında bülbül olam, ötem hey dost, hey dost deyu. Yunus'ta ölüm bu. Mevlana'da ölüm ne? Çok meşhurdur. Pek çok dile de çevrilmiştir. Ben öldüğüm zaman, beni kabre indirdiğiniz zaman eyvah ayrıldık diye üzülmeyin, sakın ağlamayın diyor Mevlana. Çünkü benim öldüğüm gece sevenle sevilenin birbirine kavuştuğu gecedir, şebi arustur. Kovayı da kuyuya sarkıtırsınız. Ama çektiğinizde bazen Yusuf'la beraber çıkıyor. Beni aşağıya indirdiğiniz zaman üzülmeyin. Can Yusuf'u yukarı çıkacaktır. Güneş her akşam batıyor, ertesi sabah daha parlak doğmuyor mu? Batmak güneşten bir şey eksiltti mi şimdiye kadar? Mevlana da ölümü böyle görüyor.